Efendim merhabalar, merhabalar. Evet, ne almışım efendim? Yeşil zeytin. Bunu aldım efendim. Ondan sonra güzelce böyle tahtanın üzerinde şu şekilde, şöyle bir tahtanın üzerinde efendim ne yaptım? Kırdım. Kırdıktan sonra bu şekilde şöyle pet bir şişeye koydum. Ardından bu yalnız olduğumdan dolayı e, bunu ayırdım. Bunu da efendim, bu da ikinci yapmış olduğum pet şişe. E, ne yapmışım bunu? beş gün üst üste suyunu değiştirdim. Tatlandırma diyoruz efendim buna biz. Daha sonra beş gün sonra suyunu değiştirdikten sonra tatlanıp da e, kıvama geldikten sonra şöyle yarım kaşığı limon tuzu ekledik efendim ve kırık yeşil zeytinimiz efendim organik olaraktan, buyurun efendim, kahvaltıya hazır. Evet. Yani size de tavsiye ederim efendim. Şu şekilde bu tatlandırılmadı. Sadece kırıldı bu. Şöyle koydum. Bu bittikten sonra neye başlıyoruz efendim? Buna. Bunu da aynı şekilde böyle bir tencereye koy, koyup beş gün suyunu değiştireceğiz. Değiştirdikten sonra da hemen şöyle yarım kaşık limon tuzu ekledikten sonra yeşil kırık zeytinimiz hazır efendim. Evet. Bugünkü tarif bu kadardı efendim. Kırık yeşil zeytin. Organik, kendi ellerimle yaptım efendim. Teşekkür ediyorum.